Bugün çilekli magnolia yapıyoruz. Bunun için gerekli malzemeler bir kilo süt, bir yumurta, bir su bardağından bir parmak eksik şeker, e, çileğimiz var. İçine de koymayı planlıyorum süs haricinde. Yarım paket e, burçak bisküvi ama ben bu yarım paket burçak bisküvinin e, yarısını da kakaolu bisküvi koyacağım. Çok daha e, farklı bir lezzet katıyor. üç kaşık un, iki kaşık e, nişasta, bir paket krema, bir paket de vanilyamız var. Yapımına geçmeden önce yapmamız gereken ilk adım çileklerimizi ince ince doğramak. Süsleme olarak kullanacağım çileklerin hepsinin aynı boy olmasını tercih ettim. Böyle içlerinden seçtim. Böyle büyüklerini aslında ayırdım. Bu büyüklerini muhallebinin içi için kullanacağım. Öncelikle onları doğrayacağım. Diğerleri hemen hemen ortalama aynı boyda böyle. Şöyle. Çünkü süslerken bu bardağın kenarında hepsinin aynı boy görünmesi daha şık durur. Beyaz yerlerini alarak kalan yerleri ince ince doğrayacağım. Çilekleri çilekli doğrama tahtasında e, kesmeyi uygun buldum. Sanki daha şık geldi. Sizce? Şimdi süsleme için kullanacağım çilekleri kesmek istiyorum. Onu bu şekilde ortadan keselim. Şu şekilde ince ince doğruyoruz. Bakın hepsini aynı boy seçmeye özen gösterdim. Önce böyle dikine, sonra onları da yine ince ince küçültüyoruz. Bunun için keskin bir bıçak işinizi görecektir.
Bir de en üstüne süslemek için kullanacağım böyle yeşil yapraklı kısmını kullanacağım. Bunu bütün olarak bu şekilde ince ince doğrayacağım. Koparmadan şöyle şu şekilde yaparak süsleyeceğiz. Bunları da şimdiden kesip hazırlamış olayım. Yine yeşil kısmıyla birlikte ince ince koparmadan bu şekilde kesiyoruz ve üzerine koyarken şu şekilde çiçek gibi açarak koyacağız. Çileklerimi doğradım. Artık bu aşamada bisküvilerimi hazırlamak istiyorum. Kadehlere dolduracağım. Kabaca kırıp rondomuza atıyorum. Bisküvilerimiz de hazır. Şimdi bunları kadehlere dolduralım. Şöyle diplerine güzelce yerleştiriyoruz. Bu tariften altı tane çıkıyor ama tabii e, kadehlerin büyüklüğüne de bağlı. Sizin kadehleriniz daha küçükse daha fazla çıkacaktır. Daha büyükse daha az. Ama ortalama bu büyüklükler ideal. Ocağımızın altını açmadan önce e, malzemelerimizi tencerede birleştiriyoruz. bir kilo sütümüzü ekledik. Sütümüzün içine yumurtamızı ekliyoruz. Şekeri ekliyoruz. Nişastamızı ekliyoruz. iki kaşık.
üç kaşık da unumuzu ekledik. Bu kaşık ölçüsü yemek kaşığıdır. Bütün malzemeler karıştı. Sadece krema ve vanilyayı eklemedim. O piştikten sonra eklenecek onlar. Şimdi artık ocağın altını açabiliriz. Orta kısık ateşte ağır ağır topaklanmasına engel olarak yavaş yavaş karıştırarak pişiriyoruz. Artık muhallebimiz kaynadı. Altını kısmıştık kaynamaya başladığında. Altını kapatıyorum. Ve bizim bu ocaklarımız kapatsan da sıcak tutmaya devam ediyor. O yüzden şöyle üzerinden alıyorum. Ocağın üzerinden aldığımız muhallebimizi şöyle güzelce karıştırıp içine vanilyamızı ekliyoruz. Bu aşamada kremamızı da ekliyoruz. Muhallebimiz soğumaya başlarken ben de burada çileklerimizi yerleştirmeye başladım. Şöyle sivri yerleri yukarıya gelecek şekilde bardaklarımıza yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik çileklerimizi de. Benim böyle e, muhallebi dağıtmak için, kek dağıtmak için dağıtmadan, e, tabakların kenarına e, dağıtmadan koyabilmek için şöyle bir aletim var. Bununla dolduruyoruz kaselerimizi.
Süslememiz de bitti. E, muhallebileri koyduktan sonra üzerlerine kalan bisküvileri üstlerine kapattık. Onun da üzerine dilimlediğimiz çileklerimizi koyduk. Gayet şık bir şekilde sunuma hazırlar artık. Denerseniz afiyet olsun.